Benim favorim.
Oha! Bu çok güzel ha.
Benim duvar kağıdımı. Daha.
Evet böyle.
Ama şu pembeler mesela.
Beyaz şeye çer.
O siyah beyazlar bizde yok sandık ya, çok korktum.
Evet ya.
Burak abi, Hasret abla. Burada benim abimler. Güzel şu. Işık mışık şu.
Ya burada ne yapıyorsun oğlum?
Yanaklarını sıktım.
Hmm.
Aynısı. Birebir aynısı kıymet.
Bıçak nerede bıçak?
Elini açamıyor musun?
Dur getireyim ben çabuk.
Evet arkadaşlar, bizim nişan albümümüz geldi bugün ben ofisteyken. Ofise söylemiştim evde kimse olmaz diye. Bugün de buraya Hasret ablalara gelince yanımda getirdim. Şimdi onları açacağız. Çok heyecanlı. Şöyle koysam sizi. Şöyle. Koyamadım bir yere.
Al.
Şunu koysam. Bir dakika.
Aa harbiden.
Poster mi?
Evet.
Aynen bak büyük yaptırmışlar bir tane.
Poster mi?
Hı hı.
Aa, biz hiç öyle bir şey konuşmamıştık ya.
Dediğim gibi.
Hem de iki tane. Ya.
İki tane bir şey var onda. Aa, çok güzel.
Aha.
Aa, benim favorim.
Oha. Bu çok güzel ha.
Benim duvar kağıdımı. Ay çok güzel arkadaşlar.
Ne güzel olmuş lan.
Ona da bakayım.
Yaklaşarak sen.
Kalitesi de güzel ha.
Çok güzelmiş baskısı ha.
Evet. Bildiğin fotoğraf.
Aşkım bunlara birer çerçeve.
Bir şey diyeyim mi? Şu mükemmel ha.
Oğlum çok güzel ha. Vallahi ben çok sevdim.
Çok güzel.
Şu mükemmel olmuş.
Bakayım. Aa, çok güzel ya. Çok tatlı. Pembe pembe.
Bakayım ona.
Ben çok sevdim ha.
Bu da güzel de.
Bir dakika, Hasret abla gelmedi. Bir bekleyin.
Onun rengi falan çok tatlı olmuş.
Evet. Pembe pembe çok tatlı.
Hani yarın gelecek diyordum bunlar için?
Ya öyle gibi görünüyordu. Tahmini olarak yarın teslim görünüyordu kargo. Hasret abla hadi.
Ya ben aşık oldum yani, çok iyi. Bir de güzellerinden yani.
Al şunu da.
Ya çok güzel. Buna bayıldım ya.
Şu mükemmel ha.
Bakayım.
Hasret baksana.
Şuna baksana.
Postermiş o.
Aa ben dedim sana poster diye.
Çok güzel değil mi?
Bunları çerçeve olur yaparsın.
Evet.
Bunlar artık çerçeve satılıyor ya. Güzelmiş.
Şu çok iyi ya.
Evet.
Pembe pembe.
Aa bu böyle şey gibi olmuş.
Kontrast gibi oldu.
Hani çizmişler gibi.
Pastel gibi.
Aa bunlar da güzel ha.
Çizilmiş gibi aynı üstün çok güzel.
Evet. Albümler.
Benim ilk geldiğim çok güzel.
Bizim koltuğun şey gibi.
Evet evet.
Aa, deseni siz mi seçtiniz öyle miymiş?
Küçüğü var mı?
Ben seçtim.
Aa bak bak. Gamze Nur Servet yazıyor.
Güzelmiş.
Bakayım.
Tahta işlemeli.
Ya çok güzel.
Keşke bunlar da yazsaymış ya.
Onlar da yazmamış.
Farklı mı?
Aa bu siyahlar böyle
Aa, farklı
Oha!
çekimiz mi vardı?
mı?
Aha, çektik bunları.
Gamze Nur Sonsuzluk Servet yazıyor
Plato güzelmiş ya, değil mi?
Hı hı.
arkadaşlar. 2 Ekim 2022.
Bir de çok fazla fotoğrafınız var sizin.
Oha!
Nasıl oldu o ya?
Evet.
Çoğalttı işte sonra.
36 mı 40 mı öyle bir şey.
36'dan fazla bu ya. 30'dan 40 olabilir.
38-40 falan öyle bir şey olabilir.
Kız şuna otursana.
Ya buradan bakalım.
Ha, onun büyüğü mü hepsinin, değil
Oha şunu çok seviyorum ya.
Evet.
mi?
Hangisi?
Çok iyi çıkmışım burada.
Gelmiş burada bakalım.
Şu.
Dur vlogum da gelsin.
Hmm.
Çok güzel.
Şu mu?
Aa, şu ilk fotoğraf çok güzelmiş.
Aha. Yok. Farklı mı bunlar ya?
Ben ilk fotoğrafı çok beğendim.
Yok, bir sonraki sayfaya bakalım.
Çekiyorsun değil mi?
Sen bir sonrakinde.
Çekiyorum çekiyorum.
Ha, şu an aynı.
Oha çok güzel ya.
Çok güzel olmuş.
Ya çok
Orada daha
O aynen. Şu
tatlı.
da büyük.
fotoğrafları büyütünce zaten bunları aileye veriyorsun.
Gelin burada bakın siz de.
Ay bunlar da çok güzel olmuş.
Aa, en sonunda da aile fotoğrafı işte.
Bakayım. Benim favorim şunlar zaten.
Paso biraz yarım kalmış. <laughs>
Aa!
Nasıl öyle bir oda yaparlar?
Ama olsun varsın işte.
Büyük büyük de
Aşk olsun
Basını da
vardır o.
sana.
bozmuşlar. Aa, şu çok tatlı.
Evet, çok soft çıkmış, güzel.
Evet, çok sevdim ha.
Burada
Vay, çok
Hmm.
Güzel. Şu
iyi.
Gümüş kaplama
söz alanı.
olay çok hoşuma gitti.
şu muazzam zaten ya.
Şu arka planı iyi ki öyle seçmişiz ya.
Baksana.
Tam yeni gelinlerin yapabileceğim şeyler.
Hepsi bir oluyor yani, değil mi?
<laughs>
He. Vay vay, çok güzel.
Çok güzel olmuş ya.
<laughs> Çok tatlı.
Vay.
Sizin hoş. Bu favorim ya. Onu yaptıklarına çok sevindim.
Anladın. Bunu biz mi seçtik? Biz böyle bir şey seçmedik ki. Bak ikisi de çok güzel fotoğraflar çekti.
Oo.
Burada da yarım çıkmış. Hasret ablayı yarım koymuşlar.
Evet, benim yerim yok.
Aslında bak Burak abinin yanında pay var mesela.
Var aynen.
Ya onu ayarlayamadılar şey olarak.
Aslında ayarlanabiliyor. Çok basit bir şey.
Evet, biraz fotoğrafı yana kaydırsalarmış
<laughs> Çok basit bir şey.
Bunları çok sevdim ben ya.
görünebilirmiş.
Bu kadar mı? Biz ailecek çekinmemiş miyiz ya? Bizim aile hiç çekinmemiş miyiz?
İşte eksiğimiz o.
Allah Allah.
Yok.
Yok işte anneler gelince hep oturdular kız istenecek diye beklediler. Orada da fotoğraf çekilemedik.
Neyse. Düğüne artık.
Dışı da güzelmiş.
Bizim koltuklarımızın kumaşı da bunun gibi.
Evet, dışı da güzel.
Buna benzer.
Sarı sarı detaylar yok ama.
Hmm.
Yok. Lacivert sadece dümdüz.
Sadece kumaşı böyle gibi.
Çok güzel ya. Bayıldım. MHC fotoğrafı.
MHK MHK.
Ha, MHK.
Muhammed Hilmi Kütük.
O yazı da çok hoşuma gidiyor Gamze Nur Servet.
Hmm.
Evet.
Tipe bak. Bu fotoğrafı da Muhammed seçti kapağı.
Şunu direkt duvara çerçeve asın.
Sen sen.
Evet, o çok güzel. Bir daha göstereyim.
Ben en çok sevdiğimi söyleyeyim arkadaşlar.
Söyle.
Birincisi bu.
Onlar da güzel de pembe.
Seni beğendim ben daha doğrusu orada. Servet'i değil de.
Bir zahmet tipime baksana sen.
Pembenin önündekiler çok güzel çıkmış ya.
Hangisi?
Ondan sonra
Ya şu pembe şeyin.
ben şunu da çok beğendim. Bu arka planı yani beğendim şey
Ben de onu çok seviyorum.
Sen benim arkam dönük yani.
olarak güzel. <laughs> Seni niyeyse beğenmiyorum Servet.
Ben
Bu da çok güzel. Çok soft çıkmış çünkü arkası
Evet.
şunu sevdim ya.
beyaz.
Sağdaki var ya.
O film karesi gibi. Çok hoşuma gitti.
En sağdaki miydi ya?
Yok bu değil.
Bak şu en sağdaki güzel.
Bunlar zaten güzel. Şey, iç çekimler.
Evet, o sağdaki de güzel.
Hiç beni söylemiyorum ya.
Şunlar güzel. Şurada güzelsin.
Aşkım burada çok yakışıklısın.
Burada da güzelsin.
Sağ.
Burada da güzelsin Sero. Burası sen güzelsin burada.
Evet. Kahvede sen ön plandasın.
<laughs>
Bak bak şunlar efsane ya. Bunlara bayıldım ben.
Şu güzel çıkmış.
Arka plan güzel abi.
Şuna baksana ya, Magnum gibi aynı.
Aa evet, Magnum gibi.
<laughs> Çok güzel olmuş.
Magnum pembe ve çikolata.
Ne?
<laughs> Pembe ve çikolatanın aşkı.
Evet.
Hazma dayanılmaz.
Magnum'un neydi ya? Düet. Magnum düet işte.
Evet.
Evet işte düet.
Evet.
Çok güzel olmuş ya pembeler.
Güzel ama. Bu şekilde arkadaşlar.
Minileri alayım. Minileri de.
Aynısı zaten.
Minikler de çok tatlı.
Evet, minikler ailemizin. Aa, böyle bir şey var mı büyükte? Büyükte böyle bir şey yok.
Büyükte siyah yok aynen.
Aa, burada ilk sayfasını aç bakayım onu.
İlk sayfa aynı da büyükte yok.
Aynılar aynılar.
Aa, büyüğe bunları koymamışlar.
Hmm.
Evet. Aile şeyini çok koydular herhalde.
Siyah da güzel olmuş ama.
Ben şunu diyordum işte ya. Şurada güzel bakmışım diye.
Peki oraya ne koymuşlar?
Aşkım bu öbüründe de var.
Direkt geçiyordum.
Oraya ne koymuşlar?
Aynısının miniği demişti. Biz mi görmüyoruz?
Aa, baksana.
Aa, açmamışız biz burayı.
Açmadık mı?
Açmadık. İlk defa görüyorum burayı şu anda.
Ha, bir de şöyle bakmıştım. Şöyle çekmişim ben. Ha, şöyle yapmışım.
Ha, yapışmış demek ya. Ben de ilk defa gördüm şu an çünkü siyah olanı.
Bir daha baştan al orayı.
<laughs> Ya bir şey olmaz. Doğal olsun.
<laughs> Şöyle. Ha, bir favorim de şuydu.
Bence şu en baştaki çok güzel. Servet orada çok yakışıklısın.
Bence şu ayların önündeki güzel ya.
Bence de bu güzel. Çünkü burada çok siyah siyah kapatmış Servet'i.
Siyasi lacivert demiş.
Ay gibi olmuş ya arkası, çok güzel durmuş şunda.
Lacivert gibi durmuyor işte. Siyah gibi duruyor takımın.
Şöyle göstereyim bak.
Aynen şöyle gösterebilirsin.
Çok güzel ya.
Şu güzel.
Evet.
İyi, şurada saçım falan güzel çıkmış en azından.
Bayağı oynamış fotoğraflarla.
Oynama yok abi.
Hayır şey anlamında oğlum ya.
Ne?
Servet.
Öyle değil.
Görmesine bakalım.
Temizlik anlamında. Suratında sivilce var mı?
Bizimkiler?
Bir şey var mı anladın mı?
Evet, şey yapmadı.
Hayır ya.
Hani renk yapma çok fazla dedim. Çok fazla sarı falan.
Yok ki zaten değil.
Çok fazla sarartma falan yapma dedim.
Bizimkiler de var. <laughs>
Evet, şimdi
Tıt tıt tırıt.
Bizimki çok sönük kaldı ya.
sizinkine bakalım.
Ben şunu görünce şimdi.
Niye hangisi?
Yeniden çektirelim mi kocacığım?
Güzel yapmış.
Birinci yılımızda güzel bir şey yapmayı düşünüyorum.
Evet. Bizim şeyde <laughs>
<laughs>
Aha.
Ne düşünüyorsun?
Evet. Birinci yılımızda bir tane fotoğrafçıya gidip fotoğraf çektirelim istiyorum ben.
Tamam aşkım.
Beyaz
Muhammed çeksin
İnşallah.
Sizde şu
kıyafetle.
sizinkini.
çiçekler falan güzel ya.
Yok bizim şey güzeldi canım.
Bizimki de güzeldi canım.
Bak sizinkiler bence fotoğraflar çok güzel.
Benim bir tane fotoğrafım var ya tekli.
Hangisi bu mu?
Yok o değil. Şu bak.
Bu. Senin favorin o mu?
Herkesin favorisi o, bilmiyorum.
Herkes benim de favorim o ya. Çok güzel o. Ben de şunları falan çok beğeniyorum doğal olduğu için.
Benim favorim bu Gamze bak.
Evet, ben de görünen fotoğrafları daha çok seviyorum.
Şu fotoğrafa bayılıyorum.
Mesela şu çok güzel.
Bak bunun alanları daha güzel ya. Bizimki çok yapay duruyordu bence arka planlar.
Aşkım nişan için yeterli. Şimdi burası çok pahalıydı.
Nişan için yeter mi?
Yo, bence güzel.
E siz de gidersiniz düğün için oraya.
Yapay durmuyordu.
Ne olacak?
Düğün için olabilir.
Şunlar falan çok hoşuma gidiyordu benim. Ya bu arka
Evet.
Bak arka planlar çok güzel.
plan gibi durmuyor ama şey normal gitsen burada mı çekeceğim derdin ama burada güzel çıkıyor yani. Işık mışık çünkü çok güzel duruyordu.
Güzel güzel.
Şurası işte dediğim alan.
Bir de verilen pozlar önemli ya.
Çok güzel.
Şunlar çok güzel. Hoşuma gidiyordu işte.
Ama Muhammed de bize o alanda hani yapabileceğinin en iyisini yaptı yani.
Ya o alana göre evet. Mesela şu diş çekimler mesela düğünde olması gerekiyor.
Evet.
Evet.
Bizimki de böyle işte arkadaşlar.
Çok tatlı.
Bizimki de süet. Aynı koltuklarımız gibi. Valla bizim de koltuklarımız gibi.
Aa evet.
<laughs> Böyle.
Diğerine bakalım.
3. ayın 27'si 2000.
Ha, bu da şeyimiz.
O iş beni gösterme ya.
Nişan. İç çekim bunlar.
O da ben hiç güzel değilim.
Dış çekim burada yok.
O benim 120 kilo olduğum dönem. Bu arkadaşlar bu arada Gamze'nin vloguna özel zayıflama vlogu da çekebiliriz.
120.
Haberiniz olsun. Çünkü Sorabilir misiniz?
Öncesi sonrası mı?
Ben önce 110 kiloydum. Şu an zayıflamış halim 90 kiloyum. Haberiniz olsun. Onu da şeyini verebilirim yani.
90 mı?
20 kilo. 20 kilo gitmiş.
Efendim?
90 mı sadece?
Yani 91 kiloyum. Çok önemli değil.
Düğüne kadar 5 kilo daha verir misin?
Hangi düğüne kadar?
Bizim düğüne kadar.
Veririm.
Hangi düğüne kadar olacak bu?
Bir sene var mı?
Veririm canım 5 kilo ne var?
Arkadaşlar bu da <laughs> bizim sözümüz.
Ama o zaman pandemi vardı.
Ama bunu sen kendin yaptırdın Asya.
Evet.
Bu telefonla çekilen şeyler.
Evlenme teklifi. Bizim evlenme teklifimiz falan da böyle albüm olsun ya. Bak çok tatlı.
Ya bu birleştirilmiş.
Bunları ben şey ayarlamıştım ya.
Hasret hep kendine koymuş.
Kendine koymuş. <laughs>
Ama ne yapayım, kız önemli.
Kız tarafı mı?
Kız önemli.
Kız önemli diyor.
Ha evet ya.
Hiçbir <laughs>
Ay kahve getirmişsin. Sen tuz koydun mu?
yanında bir güne.
Evet.
Tuz mu?
Ne?
Tuz, baharatlar da vardı 7 çeşit.
Ben ballı vazgeçtim.
Böyle.
Vallahi helal olsun sana bize.
Bal ve şeker biz. <laughs> Ben sadece korkutmak istedim.
Niye kıskanıyorsun ki?
Servetciğim de çok güzel korktu sağ olsun. Yetti.
Serama bak.
Sakallarım var lan.
Aşkım çok zayıfsın burada. Bayağı zayıf görünüyor.
Ben her zaman zayıf.
Aileler.
O en arkadaki küçüklüğümle alakaydı.
Ne?
Anneanneciğim. Bu da bizim dış çekimimizdi.
Aa.
Bunu biz arkadaşlara çektirdik.
İlki.
Evet.
Evet, sizin bir arkadaşınız çekmişti değil mi?
Aynen.
Doğru. Sizin fotoğraflarınız da çok güzel.
Ama güzel yine de ya.
Tabii güzel.
Bence de çok güzel.
Bu şekilde.
Her şey seninle güzel ya.
Orada çok kilolu duruyorsun abi ya.
Ya sen çok
Kilo oğlum,
Sana bir şey mi?
romantiksin.
Takım takım.
kiloluyum zaten. Takımla alakası yok. Ben kiloluyum. Muazzam olurmuş.
Ayın önünde de olabilir.
Biz ne yapabiliriz eve söyleyeyim mi? Şu pembelerden bir tane daha aynı bu boyutta çıkaracağız.
Hı. Hı hı.
Bir şey böyle bir iki tane aynı renkten.
Ben dedim ki Burak'a, siyah beyaz fotoğraflarımızı gel şuraya koyalım dedim.
Ha, ton ton ton.
Yok diyor. Orası güzel olmaz diyor.
Ay ben çok seviyorum
Yani şimdi
Ben de
siyah beyaz fotoğrafları koridorda.
böyle böyle koysam anlamsız duracak.
evet böyle beyaz
Ama şu pembeler
Evet.
şeye, çerçeveye
mesela.
Bence de. Hiç sorma, direkt yap.
yapacağız.
Yap. Beraber yapalım, vlog çekelim.
<laughs>
Çerçeve almaya gidelim falan.
Yo, hazır, hepsini hazır yaptım. <laughs> Çerçeve almayı
Planın altı tutmasın mı?
kapattım.
Ha.
İşte böyle arkadaşlar.
Çok tatlı bunların kumaşı. Çok beğendim ben. Ay bir an şey sandık ya. O siyah beyazlar bizde yok sandık ya, çok korktum.
Evet ya.
Çok güzel.
Ha, siyah beyazlar yok.
Başlamıştık buraya.
Aşkım hayır.
Niye?
Alıyorum ne ya? Ha, zaten aynı şeye gelecek eve.
Bölüşeceğiz. Bunu ben alıyorum şimdi. Ben odama koyarım.
Ay, hayır bence hiç bozma.
Bunları gidin.
Direkt onun içerisine geri koy.
Bunlara gidin. Bence de.
Hiç kırılmasın.
Gidin çerçevelettirin.
Şimdi mi çerçevelettirelim?
Yok hayır ya şey.
Bence hiç kırılmasın. Ben çeyizlerimin arasına koyayım onu.
Aynen.
Ben o zaman geri kutusuna koyuyorum.
Bence de.
Aynen. Kutusunda sağlam dursun.
Çok iyi oldu çünkü.
Bunlar zaten ailelerde kalır.
Ama sen odama asmak istiyorum, her gün seni görmek istiyorum diyorsan yapabiliriz aşkım.
Yok, gerek yok.
Tamam o zaman.
O eve o gitmez. Boş ver.
Hangi eve?
<laughs> Sizinki var ya.
O eve gitmez aşkım yani.
Sizinki var ya şeyde, Servet'in odasında.
Gitme gitme, güzel değil ki zaten.
Niye gitmesin ya?
Al ya, fotoğrafını
Şu çok
Gayet güzel.
al hasret ya.
güzel.
<laughs> Fotoğraflarınız duruyor benim odamda.
Ha?
<laughs>
Ha? Bizim fotoğrafımız duruyor.
Ya şimdi kanvas tablo yaptırmışsın. Allah'ını seversen berberdekiler gibi, berber şeyleri gibi. Kanvas tablo yaptırın, bunu güzel bir çerçeve yaptıracaksın. Mükemmel olurdu. Kanvas tablo ne aşkım?
Kalmaz ne ya?
Ya berberlerde oluyor
Kalmaz.
Çok güzel olmuş.
ya, ben sana nasıl anladım kanvas tablo?
Hani benim salondakiler kumaşa.
Kumaş gibi, bez gibi.
Kumaşa şey yapılmış gibi.
He.
Kanvas da böyle olmaz oğlum. Çerçeveli yapacaksın güzel bir şey. Mükemmel olur.
O yapılır canım onun bir şey.
Koyayım mı? Bunu.
Olur, bunları koyalım ama içine.
Ben başlayayım mı tavuğa?
Başla başla.
Bunu şeye verelim.
Ben başlayayım artık.
Annen gelince annene verelim.
Şu çöpe atarız ya.
Aynen.
Bunu şey eve götürürsün aşkım.
İçinde kalsın, tamam içinde kalsın da.
Poşetin içinde kalsınlar.
Hani bol tavada yapayım değil mi?
Tamam.
Ama bu bizde kalacak ya.
Vlogda yap.
Niye istek alıyor ya?
Hayır.
Belki bizde kalacak.
Tamam sizde kalsın.
<laughs> Şaka yapıyorum ya.
Sen koru, bir şey olmaz.
Bir tane küçüğü ver bize.
<laughs> Ama sizde kalsın.
Bizde kalsın. Biz size şey var zaten yer çekmecede.
Ay bunu niye koymadım?
Bir tane küçüğü ver bize. Onu içine at da.
Bu kalsın şimdi, annen bakar.
Hı hı.
Unuturmuşuz orada.
Onu bir daha versene, biraz detaylı bakacağım ya.
Bunu da buraya koyayım falan.
Al bak. Beraber bakalım mı?
Gel bakalım.
Bunu da çöp.
Evet.
Bu sayfada bu.
Ben de en çok bunu beğendim.
Bu net bu yani.
Niye kendini beğendin değil mi burada?
<laughs> Hayır sen de güzelsin.
Ben de kendimi beğendim. <laughs>
Peki.
Taksim'e konsere gidecekmiş galiba ama.
Burada şu ve şu.
Bu.
Köşeler.
Ben de bunu beğendim. Bir de bunu beğendim.
Ben bunu beğendim. İkimiz de beğenmişiz.
O da güzel, evet, o da güzel. Ben bunların arasından çok seçemeyebilirim.
Burada net bu ikisi.
Anneme biz
Bunu zaten büyüttü Muhammed.
Şunları hiç beğenmedim.
anneme bir
Evet bu çok güzel.
Evet.
Halıyı alacağız ya.
Şu da güzel. Ben hep gülümsediklerimizi seviyorum ya.
Ben hep gülümsemişim ki.
Ama Muhammed beni yönlendirdi, gülümseme.
Şu güzel.
İşte normal bak falan diye.
Şu güzel.
Bu güzel, evet. Hepsi çok güzel.
Hı hı.
Zaten bunların hepsini biz seçtik ya.
Ama işte netlerim yani.
Ama aralara birkaç tane Muhammed karıştırdı.
Şu bakışımı sevdim. Şu da güzel.
Yeni çalışırsın ne olacak?
O da güzel, evet.
Sen şey yapmayacaksın ki. Kapanırsın odaya.
Bir şey söyleyeceğim. Bu böyle bembeyaz bir ortam, şu yeşil bitkiler benim çok hoşuma gidiyor.
Güzel olmuş yani. Şu güzel.
Evet.
Ve şu güzel. Şunu beğenmedim pek ya.
Kore tarzı şey yapmaya çalıştı ya bize.
Bunlar güzel zaten.
Gamze!
Efendim.
Hani ağır çekim yapacak mısın?
Hızlı çekim. Dur geliyorum.
Bunlar da güzel hep. Bunlar zaten best ya.
Sizin hoş, çok tatlı.
<laughs> Şunu büyütmüş.
Evet, bunu büyütmüş ve çok iyi yapmış yani. Ben çok beğendim, çok güzel. Bu da güzel.
Güzel canım, hepsi güzel. Bu da zaten güzel.
Burası evet, aileler en güzeli. Burada Servet'in ailesi, annesi ve babası. Burada benim aile. Annem, teyzem, diğer teyzem, kuzenim, abim, diğer abim, eniştem. Burada Servet'in eniştesi ve ablası, Burak abi, Hasret abla. Burada benim abimler.
Böyle. Ve bitti. Mavi tam evimize göre.
Şey.
Güzelmiş ama. Ay çok güzel çıkmış.
Beğendin mi fotoğrafları?
Evet. Kıyafetin de güzel ama şey. Baka kaldım ya.
Baka kaldı gerçekten.
<laughs> Ya burada ne yapıyorsun oğlumu?
Yanaklarını sıktım.
<laughs>
Hmm,
Özel yapılıyor işte.
Bak Gamze Nur Servet.
2 hafta önce onayladım ben bunları. 2 haftadır bunu bekliyoruz. Evet, ne düşünüyorsun?
çok mutluyum.
Ben... <laughs>
Çok mutluyum.
Düşüncelerimi düğüne kadar o zaman anlatacağım.
Tamam, anlaştık. Eve giderken albümünü unutma.
Bak şunun büyüğü.
Tamam. O resimden istiyorum ama ben.
Tamam.
İkinizin yüzü de tam dönük ya
Büyüttüreceğim.
Evet.
şeye.
Evet, evet.
Çok güzel çıkmış ya. Ben de beğendim.
Çok güzel çıkmış gerçekten.
Kapakta da o var galiba, değil mi Servet?
Hı hı.
Evet. Kapakta da o var.
Evet. Allah mutlu mesut etsin inşallah.
Aynen.
Keşke buna da küçük bir kapak yapsaymış şöyle ya. Gamze Nur Servet falan yazsaymış. Değil mi?
Öyle bir şey yok.
En azından bir isim yazsaymış. Neyse olsun.
Evet, yazmıyor.
Büyüye koymuş. Olsun.
Olsun, açtığın anda görüyorsun zaten bizi.
Aynen öyle.
Ama o yazı tipi gerçekten çok güzel.
Evet çok güzel. Gamze Nur Sonsuzluk Servet. 2-10-2022. Tamamdır.
Selamlar. Bugün size yine odamdan sesleniyorum. Bakın burada ne var? Nişan albümlerimiz gelmişti biliyorsunuz ki bu videonun başında. O zaman neredeydik? Hasret ablalardaydık. Hasret ablayla Burak abinin tepkisini, bizim tepkilerimizi çekmiştik hepsini biliyorsunuz ki. Şimdi bugün de size başka bir şeyden bahsedeceğim. O akşam daha geç bir saatte işten geldiğinde Hikmet amcaya, yani Servet'in babasına da gösterdik ama albümüme verdiği tepkiyi çekemedim. Unuttum onu. Daha sonra benim aileme de pazartesi günü 7 Kasım benim doğum günümdü. Cumartesi günü akşamda 2 gün önceden biz evde ufak bir pasta kestik. İşte kendimizce kutladık aile arasında evde. O sırada benim aileme de Söylememiştik hani albümlerin geldiğini. O anda hani çıkartıp gösterdik falan. Onların da tepkisi hemen hemen Kıymet teyze gibi, Hasret abla gibi hemen hemen aynı oldu. Herkes çok beğendi fotoğrafları. Herkes büyük albümü istiyor ama arkadaşlar. Büyük albümün dışında çünkü şöyle fotoğraf da var. İşte isim yazıyor, tarih yazıyor falan. Küçük aile albümünün dışında öyle bir şey yok. Normal kumaş. Öyle. Ailelerimizin tepkileri genel olarak iyi oldu. Ben de bu videoyu hem kapatmadan önce ufak birkaç ben de yorum yapmak istiyorum. Biz fotoğrafçı olarak MHK fotoğrafla çalıştık. Unutmazsam aşağıya linkini bırakırım açıklamalar kısmına. Onun Instagram profilini. Biz çok memnun kaldık açıkçası. Nişan için hem videolarımızı hem fotoğraflarımızı Muhammed kendisi çekti. Çok da güzel çekti. Çok teşekkür ediyorum buradan da ona. Zaten defalarca teşekkür ettim her fotoğraf karesi için ama buradan da bir kez daha teşekkür etmiş olalım. Çok memnun kaldık dediğim gibi. Albümü ne kadar sürdü? Yaklaşık bir ay mı sürdü? Bir ay civarı sürdü işte. 2 Ekim'de bizim nişanımız vardı. Kasım'ın başında ilk haftasında bizim albümümüz geldi. Ama ben çok ısrar <laughs> ettim. Normalde 2 ay falan sürüyormuş albüm. Bir şekilde ısrar kıyamet sürekli mesaj atıp kendimi hatırlatıp albümlerimize kavuştuk. Fotoğraflar zaten bir sonraki gün hemen elimize geldi. Yani o gece hatta gönderdi bize. Videoyu bakayım, video 2 hafta sonra falan geldi tam. Böyle müziğini falan birlikte seçtik. Biz fotoğrafları çok beğendik. Düğün için de onunla çalışmayı isteriz açıkçası. Bir de şunu ben tekrar göstermek istiyorum. Bunu bize hiç konuşmamıştık. Böyle bir şey yapılıyor mu normalde de bilmiyorum. Hani fotoğrafçılar böyle şey... Pardon ses için kusura bakmayın. Banda takıldı. Normalde fotoğrafçılar böyle şeyler yapıyor mu bilmiyorum açıkçası ama böyle 2 tane de büyük fotoğraf koymuşlar, hediye etmişler bize. Bu benim favorim zaten. Duvar kağıdım, profil resmim her yerde. Çok güzel bir fotoğraf gerçekten. Ailelerimiz de bunları çok beğendi. Bizde de kalsın falan dedi. Hem benim annem hem Servet'in annesi. Bu benim olsun, bu benim olsun dediler. Bu da bizi mutlu etti açıkçası. Bir tanesi de şu. Bu da bizim yine favorimiz. Bu da Servet'in profil resmi herhalde. Aynen. Servet'in profil resmiydi bu da. Böyle. Şöyle göstereyim size.
Çok güzel. İki tane fotoğrafımızı, gerçekten en beğendiğimiz iki tane fotoğrafımızı bize büyütüp poster mi deniyor artık, poster boyutu mu deniyor bilmiyorum buna ama o boyutta bize göndermişler. Çok teşekkür ederiz tekrar. Buna biz çerçeve baktık hatta Ikea'ya gittiğimizde, onun da vlog yüklenmiş olur mu? Bundan sonra mı yüklenir tam planlayamıyorum şu anda ama Ikea'ya gittik, çerçeve baktık, beğendik ama şu anda hani koyacak bir yerimiz olmadığı için sonra eve geçtiğimizde alırız dedik. Fotoğrafları yine bu şekilde bu kutunun içerisinde saklayacağız. Albümü zaten biliyorsunuz. Bakmıştık. Bu videonun <laughs> içerisinde gördünüz zaten. Öyle tekrar sizinle bunları konuşup paylaşmak istedim. Şimdi ben bu videoyu bitirip aslında şey çekmeye hazırlanmıştım. Bu ay çeyizime neler aldım Kasım ayında. Onlardan bahsedeceğim. Ekim ayındakileri zaten gördünüz, biliyorsunuz. Şimdi Kasım ayında çeyizim için neler aldığımı çekeceğim. Bunu da mutlaka izleyin. Kendinize çok iyi bakın. Çok öpüyorum sizi. Görüşlerinizi, önerilerinizi yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.